Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve Sivas Vali Yardımcısı Kadir Algın, Ege TV'ye iadeyi ziyarette bulundu.
Toplantılar vesaire ne hitap eder? Izgara ve steak çeşitleri örneğin. Örneğin çok güzel steakler çalışılıyor.
Sivas'ta merkez stüdyoları ve haber merkezi olan ulusal yayın yapan Ege TV ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Evet.
Hara kafelerin olduğu yer işte o kısımda da böyle geleceğe yönelik ayak sağlam basan projeler olması lazım ki.
Kesinlikle.
Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve Sivas Vali Yardımcısı Kadir Algın ve İl Özel İdaresi Basın Müdürü Mehmet Tayyip Yasak, Ege TV'ye iadeyi ziyarette bulundu.
Mesela sizin o ekip herhalde bildiğim kadarıyla devamlı geziyor herhalde.
Tabii.
Yani
Bizden sonra bu sistem ayakta durabilsin diye biz aslında ben ona uğraşıyorum tamamen. Şahıslara bağlı kalmasın, kişilere bağlı kalmasın, kurumlara ve sisteme bağlı kalsın.
o da çok önemli. Mesela
Ziyarette Ege TV İç Anadolu Bölge Koordinatörü Kemal Doğan, Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve Sivas Vali Yardımcısı Kadir Algın'ı karşıladı.
böyle geleceğe yönelik ayak sağlam basan projeler olması lazım ki.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Sivas İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve Sivas Vali Yardımcısı Kadir Algın, Ege TV mikrofonlarına Sivas Valisi Salih Ayhan öncülüğünde özel idare ile birlikte yapılan hizmetleri değerlendirdi, vatandaşlara bu güzel çalışmaları görmelerini istedi.
Kemal Bey sağ olsun birkaç defa bizim makamımızda bir araya gelmiştik. Hem bir iadeyi ziyaret yapalım, hem iş yerlerini ziyaret edelim, hem de hayırlı işler dileyelim dedik kendisine. Hamidiye Kültür Bahçesi biliyorsunuz aslında siz de programlarınızda çok işlediniz bunu. Yani bir 251 dönümlük alanın içerisinde yaratılmış şaheser adeta. Sivas için bu pandemi döneminde de hepiniz biliyorsunuz ki insanların açık alanlara, ferah mekanlara ihtiyacı vardı. Bunu da baştan sona zaten hatta elini değil gövdesini bu sürecin içerisine koyarak Sayın Valimiz başlattı. Biz de Sayın Valimizin bu enerjisinden, bu iştahından, bizi bu kadar motive etmesinden destek alarak sürecin artık sonuna geldik. Allah nasip ederse bu ayın içerisinde Sayın Valimizin de talimatlarıyla bu ayın içerisinde artık burayı halkın kullanımına açacağız. Zanaatkarlar Çarşısı da konumu itibariyle çok stratejik bir yerde. Bizim çok heyecanla takip ettiğimiz bir proje. En son şimdi peyzajı vesaire onunla ilgili bir iki iş vardı. Onları da çözdük. İnşallah çok yakın zamanda açacağız. Sayın Valimizin tabii orayı bir müzeler bölgesi haline getirme düşüncesi var. Buradaki başarılı olacağımızın en önemli göstergesi biliyorsunuz oradaki Sivas Sanayi Mektebi Müzemiz. Orada peyzajıyla, bina onarımıyla müthiş bir bina oldu. İnşallah onunla birlikte Osmanlı Zanaatkarlar Çarşısı'nda entegre edip ve karşı tarafında da biliyorsunuz ihalesini yaptık. Aşık Veysel Ozanlar ve Müzik Kültürü Müzesi. Hepsini de tamamladığım zaman o bölge tamamen bir müzeler bölgesi haline gelecek. İnşallah onu da heyecanla artık sona geldik. Son halini gördüyseniz heyecanla bitirmeyi bekliyoruz orayı da. Şimdi şehir müzesi bizim beklediğimizden çok daha fazla İnsan ziyaretçi akınına uğradı. Çok ciddi bir ziyaretçi akını vardı. Onun içerisinde açıkçası biz artık geliştirme faaliyetlerinde bulunuyoruz. Ne yapabiliriz, ekstradan neler ekleyebiliriz, bunlarla ilgili çalışmamız var. Ama onun haricinde tamamen halkın kullanımına açılmış ve dışarıdan gelen her misafirin müthiş beğendiği, sosyal medyadan, mailler aracılığıyla bize ulaştığı, bizim çok beğendiğimiz çalışmalardan bir tanesi oldu. Ve çok kısa bir sürede biz bunu yapmış olduk. Tekrardan dediğim gibi iyi yayınlar diliyoruz hepinize. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun.